Enteresan bir e, konu oldu. Yine bir sahadan çekilme mevzusu. Geçtiğimiz yılda İstanbulspor, Trabzonspor maçında sahadan çekilmişti, hatırlayacaksınız. Bu sene de bunu gördük ve ne yazık ki böyle olaylar ligimizde olmaya devam ediyor. E, edecek gibi de gözüküyor. Çünkü ne yazık ki bunlara karşı alınması gereken tedbirler alınmıyor. Adana Demirspor'un yönetimi de berbat. Adana Demirspor'un kadro planlaması da berbat. Ligimizdeki hakemler de berbat. Çekilme kararı da berbat. Galatasaray da berbat, Fenerbahçe de berbat, Beşiktaş da berbat, Trabzonspor da berbat. Bütün takımlarımız berbat. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Herkes berbat arkadaşlar. Biz de berbatız. Gerekirse biz de berbatız. Belki biz de kendimizi geliştirmiyoruz. Belki biz de spor medyasında sayılırım artık. Kamuoyu olarak ya da kendimizi geliştirmiyoruz. Siz de geliştirmiyorsunuz. Her şeyi e, sövüyoruz ama geliştirmek adına bir şey yapmıyoruz. Ben bu şekilde duyurarak aslında doğrular ne olmalı anlatmaya çalışıyorum. Bu da bazılarının canını sıkabiliyor. Konuşalım. Neden bu takımlarımız kadro planlaması yapamıyor konusunda bir podcast kaydettim. Çünkü belli kurallar var ülkemizde ve bu kurallar uygulanmıyor. Bu belki sadece futbolda da değil. Fazla yorum yapmayayım ama bu kurallara uygulanmıyor. Geçen tabi ile ilgili podcast yaptığımda da laf ediliyor. Sen zaten şöylesin, sen zaten böylesin. Orada da anlatıyorum arkadaşlar. Orada da uygulanmıyor. Çünkü mesela tabii RTÜK'e ta- tabi olması gerekirken, tabi değil tabi olması gerekirken o da mesela ona uygulanmıyor. Onlar da farklı kurumlarla aynı cezaları almıyor. Mesela Bet sitesi reklamı çıkıyor diye Acun ceza alıyor. İşte Saadettin Saran ceza alıyor. Tabii almıyor. Yani hiçbir şeyin hiçbir karşılığı yok. Yani ne yazık ki bazı kurallar uygulanmıyor. Bazı kurallar sadece bazılarına uygulanıyor. Aynısı bizim işimizde de var. Sosyal medyada da var. Bazısı reklam yazmıyor, işbirliği yazmıyor. Bundan bir anda abuk subuk cezalar alıyor. Bazısı hiç almıyor ve daha çok bilineni hiç almıyor. Buradaki kurallar uygulanmadıkça bir penaltı çok net bir şekilde penaltı olmadığı bir pozisyonda senin getirdiğin yabancı var hakemi onu da gidip çağıramadığı zaman bunlar oluyor. Bunların olmaması gerekiyor. Mesela neden? Sahadan ben zaten çekileceğim. Murat Sancak diyor ki bir daha olsun Fenerbahçe Galatasaray maçında bir daha çekileceğim diyor. Ya kardeşim niye çekiliyorsun? Çekileceksen ligde işin ne? on dokuz takımla biz niye oynuyoruz? Adana Demirspor o zaman gitsin abicim. on sekiz takımla oynayalım. Bence daha az takımla oynayalım da ama yani sen zaten rekabet edemiyorsun bu ligde. Bir amacın kalmamış. E o zaman ben ondan da çekilirim, bundan da çekilirim. Maça da çıkmam. E burada bir yayıncı kuruluşu var bu işin. Parayı verdi bu maçı yayınlamak için. İkincisi e, taraftarı var. Taraftar maça gitti. Orada küçücük çocuklar maç izledi. Bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bağımsız bir şey söylüyorum. Maça gitti. yirmi dakika izlediler. Rakip takım maçtan çekildi. Okan Buruk diyor ki ben beş fark atacaktım. Belki averaj kasacaktım bu maçta. üç sıfır yazılacak bu şimdi diyor. E, o da haklı. E diğer taraftan T F F diyor ki bize operasyon çekiliyor. Ben de o da haklı. Fenerbahçe diyor ki bakın işte hakemler böyle yaptı. O da haklı. Galatasaray haklı, Beşiktaş haklı. <laughs> En son Beşiktaş'a tweet atmış. Biz şerefiyle oynarız, hakkımızda kazanırız diye. Beşiktaş da haklı. Herkes haklı. Ama bir yandan herkes de mağdur. Okan Buruk diyor ki bize operasyon çektiler. Galatasaray yöneticisi bize operasyon çektiler. Tiyatroyu gördünüz. İşte Fenerbahçe'nin talimatıyla yapıldı. Fenerbahçe şey Galatasaray yorumcuları da aynı şeyi söylüyor. Fenerbahçeli yorumcular ne diyor? E, zaten işte ligin yapının olduğu ortaya çıktı diyor. Biz mağduruz diyor. Galatasaray zaten hep böyle kazanıyor.
E Beşiktaş ne diyor? İşte zaten bu yapıdan dolayı biz bu kadar kötü durumdayız. Kendi beceriksizliğimizden, kendi transfer beceriksizliğimizden değil diyor. Trabzonspor ne diyor? Biz zaten sene başından beri bunu söylüyoruz. Biz bu T F F'den, bu M H K'dan memnun değiliz. Ferhat Gündoğdu'dan memnun değiliz diyor. Biz de mağduruz diyor. E çıkıyor Adana Demirspor Başkanı en mağdur benim zaten diyor. Yani daha mağdur yok benden. En mağdur benim diyor. Müthiş mağdurum ben diyor. E ama hepiniz haklısınız. <laughs> Hepiniz mağdursunuz. E, kim haklı o zaman, kim mağdur? Ben anlamıyorum yani şu anda. Burada en masum taraftar. Sadece şey Galatasaray taraftarı değil. Ben de, sen de, Fenerbahçe taraftarı da, Eyüpspor taraftarı da, Göztepe taraftarı da. Ya biz maç izlemeye oturduk. Ben izlemedim bugün. İzlemiyorum Süper Lig. Ama oturup da hani ben maç izlemeye bir vaktimi ayırdım. Diyelim ki arkadaşlarımla plan yaptım. Ben arkadaşlarım geldi. Bizim evde maç izleyeceğiz. İçeceğiz, sohbet edeceğiz, patlamış mısır patlatacağız. Sonra da FIFA atacağız falan. Bir anda maç kesiliyor. Var mı böyle bir şey ya? Dünyanın herhangi bir yerinde oluyor mu böyle bir şey? Saçma sapan bir şey yani. Ve bu geçen yılda oldu. Bunun üzerine bir önlem alınmadı. Şimdi cezalara bakacağız. Cezası ne bunun? üç puan şey ceza. E zaten Adana Demirspor üç puan kesilse ne olacak, kesilmese ne olacak? Onu söylüyor şeyde zaten. Adana Demirspor beş puanlaydı, iki puana düşecek. Eksi üç puan. Bir daha aynı şekilde sahadan çekilirlerse küme düşecekler. Diyor ki ben küme düşmeyi zaten göze aldım. E zaten göze aldım. Yani bu kadroyla bu kadar rezalet bir planlamaya zaten göze aldın. Herkesi gönderdi Adana Demirspor. Adana Demirspor. Neymiş efendim? Bahis baronlarının işine geliyormuş. Bahis baronları düzenliyormuş. Bahis baronları diyorsan sen kulüp başkanlığı yapma zaten. Bak yarın öbür gün ben de bir kulübün belki bir yerinde olurum falan. Olmak isterim. Kendi kulübüm olsun, bir yerlere getireyim isterim. Hepimizin hayali değil mi bu? Ben de bunu isterim. Ama ben orada bir pisliği gördüysem ki Fenerbahçe de bunu iddia ediyor. Böyle bir pislik var diyor. Galatasaray da bunu iddia ediyor. Böyle bir pislik var diyor. O zaman ne yapıyorsunuz abi siz burada? Bölgesel ligler kuralım. Yunanistan'la birleşin, onunla oynayın. Ya da çekilin buradan. Avrupa Süper Ligi mi kuruluyor? Orada oynayın. Fenerbahçe sürekli bize karşı yapı var diyor. E, o zaman oynama. Ne, ne kazanamazsın ki bir yapı varsa. Galatasaray aynısını söylüyor. Biz yapıya rağmen kazanıyoruz diyor. E, yapı varsa niye burada oynuyorsun ki sen? Adil olmadan, yani spor adil bir durum içerisinde oynanmaz mı? Beşiktaş diyor zaten bize ilk günden beri Beşiktaş en çok çeken diyor. Trabzon'un aynısını söylüyor. E, ilk günden beri bize en çok çekiyoruz diyor. O zaman ne yapıyoruz abi biz? E ben niye burada şu anda Türkiye futbolu konuşmak durumundayım? Ben konuşmak istemiyorum Türkiye futbolu falan zaten. E neden? <laughs> Hiçbir yere var. Herkes mağdur, herkes haklı. Lig boktan, bütün yönetenler boktan ama aynı zamanda herkes mükemmel. Başlamış bir müsabakayı terk eden takım hakkında hükmen mağlubiyet kararı verilmekle beraber ayrıca mevcut puanlarından galibiyet halinde üç puan silinir. Bak burada sadece olay Adana Demirspor'a ceza vermek, üç puan silme cezası değil. Bunun ekonomik de bir yaptırımı olması lazım. Bir futbol bir ekonomi artık. Bugün Güntekin Onay diyorsa ki böyle şeyler olmamalı, ligin değeri düşüyor. Çünkü diyecek yayıncı kuruluşta ve yayıncı kuruluş buraya bir para verdi. Haklı onlar da. Buraya bir para verilmiş ve onlar bir şey yansıtmaya çalışıyorlar. Biz şu anda bambaşka bir şey konuşuyoruz.
Ve bu ekonomik bir iş olduğunu artık anlamak gerekiyor ki ben özellikle buna değiniyorum. Çünkü benim okuduğum okul futbol işi üzerine ve bunu özellikle anlatmaya çalışıyorum. Her ne kadar taraftarlıktı bilmem neydi, aşktı meşktı falan deseniz de spora artık bir iş. Bütün dünyada bu bir iş olarak görülüyor ve insanlar oyuncu alıp satarak bundan para kazanmaya çalışıyor. Aynı zamanda başarılı olmak bir statü elde etmek istiyor. Bizde sadece statü elde etmek var. Yönetime gireyim, yönetici olayım, benim adım daha çok duyulsun, transferde fotoğraf vereyim, benim işlerim yürüsün var sadece. Diğer tarafları ne yazık ki yok. Ve burada E, tazminat olması gerekiyor dedim ben. Galatasaray taraftarının bugün otuz bin kişi, elli bin kişi, kaç bin kişi vardıysa stadyumda hepsinin biletlerinin parasının Adana Demirspor tarafından ödenmesi gerekiyor. Böyle laubalilik olmaz. Bu bir ligse, bir lig, lig nedir? Lig birlik demek arkadaşlar. Çünkü artık bir şirket olması gerekiyor ligin. Yani lig olmasının sebebi bir birlik. Yani bütün kulüplerin birlikte yönettiği bir şey olması bu. Hem rekabet ediyorsun hem de birlikte büyüyorsun. Ligin tanımı tam olarak bu aslında. Rekabet edeceksin ki ligin değeri artacak, birlikte büyüyeceksin. Daha fazla transferi o zaman yapacaksın. Yani bu suni gündemle yapmayacaksın. Burada olması gereken benim dediğim Galatasaray taraftarlarının bir şekilde parası ödenmesi gerekir. Kural da şöyle diyor. Puan silinir. Aynı zamanda T F F'nin belirleyeceği, T F F tarafından takdir edilecek tazminatı ödemek zorundalardı. Ne için? Hakemlerin masrafları ve diğer masraflar ve karşı takımın zararları. Burada karşı takımın zararı ne olabilir bilmiyorum. Olarak Galatasaray'ın zararı ne olur? Belki dediği gibi Okan Buruk'un daha fazla gol atacaktık, daha çok averaj kasacaktık olabilir. O konuda ekonomik olarak bir tazminatlık bir şey bilmiyorum. E, bir de taraftarlara mağduriyet var. Yani taraftarların mağduriyetini buna dahil edecek mi T F F bilmiyorum. Bunun olması gerekiyor. Bence o gün, yani bugün maça giden adamlara bir e, şey verilmesi gerekiyor. Burada e, Murat Sancak da zaten şey dedi, bizim sorunumuz Galatasaray'la Fenerbahçe'yle Beşiktaş'la değil. Bu biz düzene karşı bir çıkış yaptık diyor. Yani neyin çıkışını yaptın abicim? Sen zaten kulübünü iki kere bırakmışsın. Murat Sancak'tan bahsediyorum. Ben kulübün sahibi adam iki kere bu kulübünü bıraktı. Sonra gitti Twitter'da bir şeyler açıklamaya çalıştı. Varan bir Varan iki paylaşmıştı. Belki görmüşsünüzdür. Ben hiçbir şey anlamadım. Yani ne demek istediğine dair bir şey anlamadım. Bir bahis operasyonu olduğundan bahsediyor. O zaman sen daha önce devletin içinde görev almış bir adam diye biliyorum. Ya da yakın bir adam diye biliyorum. O zaman niye başından bu işi oradan çözmeye çalışmıyorsun? Ya futbol içinde olarak çözebileceğim bir şey değil belli ki. Hiçbir, hiçbir yerden tutabileceğim hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Bir sezon boyunca müsabaka kıyafetiyle belirlenen ve ilan olunan saatte sahaya gelmeyen, e, müsabaka sahasına gelmekle beraber müsabakaya çıkmayan veya başlamış bir müsabakayı terk eden takım hakkında hükmen mağlubiyet kararı verilmekle beraber ayrıca mevcut puanlarından galibiyet halinde verilen puan kadar silinir. Yani üç puan silinir. Böyle durumlarda ilgili kulüp hakemlerin masrafları ile diğer masrafları ve karşı takımın zararlarını ödemek, karşılamak üzere T F F tarafından takdir edilecek tazminatı ödemek zorundadır. Yani İstanbulspor mesela Trabzonspor'un masraflarını karşılamamış. İstanbul'da oynanıyor maç. Trabzonspor konuk geliyor. İstanbulspor taraftarları maçı izliyor. İstanbulspor mesela taraftarlarına bilet fiyatlarının iadesini yaptı mı? Gelen Trabzonsporların bilet fiyatlarının iadesini yaptı mı? Aynı şekilde Trabzonspor'un geliş ücretlerini karşıladı mı? Trabzonsporlu oyuncuların prim ücretlerini karşıladı mı? Mesela bugün Galatasaraylı oyuncuların prim ücreti de var. Bugün oynanmamış bir maç üzerinden prim aldı Galatasaraylı oyuncular. O da yok mu?
Yani bunların ekonomik kısmının konuşulması gerekiyor dediğim şey bu. Benim derdim Türk futboluyla arkadaşlar. Benim derdim şu ülkede bir, bir şey düzgün olsun. Bir şey düzgün olsun. Futbol düzgün olsun. Bizim alanımız futbolsa futbol düzgün olsun. Ya biz sürekli kavga etmeyelim bunun yüzünden. Şu yüzde elli iki kırk sekiz muhabbet. Sürekli bizi ayrıştırmaya çalışıyorlar. Siz de o kadar güzel oltaya geliyorsunuz ki. Yani öyle bir kitle oluştu ki artık futbolda. Restorandaydım. Garsonlar penaltıyı gördün mü işte bilmem ne birbirleriyle atışıyorlar. Böyle penaltı mı olur bugün ne hadi iyisiniz yine bedavaya kazandınız diyor bir tanesi. Evet haklı, penaltı penaltı değil. Ama garsonsun sen, işindesin. Biz orada seni duymak zorunda değiliz. Biz senin kavganı, Fenerbahçe Galatasaray kavganı duymak zorunda değiliz. Aynı şekilde oradan diğerine sallıyor. Bugün de işte çekilmişler kazandınız galibiyet işte biz de koyduk şöyle. Onlar da işte operasyon yapıyor bilmem ne, karşılıklı atışıyorlar. Ya bana ne sizin Fenerbahçe Galatasaray muhabbetinize? Ben yemek yemeye gelmişim oraya. Herhangi bir yerde. Sadece Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş konuşuyor. Ya yeter artık. Ya bunun üzerinden kavga ediyor insanlar. Kardeş kardeşle konuşmuyor. Bana aklı başında dediğim insanlar geliyor bana işte bugün de ligin içinden geçtiler. Bugün de şey oldu. Görüyorsun operasyonlar başladı diye mesaj geliyor bana. Ne alakası var? Bir <laughs> bana niye diyorsun zaten? O da saçma. Bu yöneticilerin sürekli açıklamaları, sürekli açıklamaları. Berkcan'la da konuşuyor. Bunu bıktım artık ya. Bıktım abicim, yeter yani. Çocuk gibi biz hatırlasanız ilkokulda falan biz takımlarla, ilkokulda, ortaokulda takımlarla ilgili kavga ederken, tartışırken arkadaşlarımıza bu kadar sert şeyler söylemezdik. Biri diyor ki bütün bir camia yalancı diyor. Biri diyor ki siz zaten en büyük şey şerefsizsiniz diyor. Böyle açıklamalar olur mu ya? En başta arkadaşlar sadece herkes kendi takımını, herkes kendi şehrinin takımını tutsa iki tane takım olmaz ülkede. iki üç tane takım olmaz ve herkesin camiası güçlü olur. Bütün camialar güçlü olursa o zaman böyle bir şey olmaz. Serdar Çelikler diyor bak Beşiktaş'ın güçlü olması lazım. Beşiktaş güçlü olsun ki bu iki takım birbirine didişirken Beşiktaş arada yok olmasın. Beşiktaş'ın da diyeceği bir şey olsun. Trabzonspor da güçlü olsun. Bursaspor da güçlü olsun. Eskişehirspor da hepsi güçlü olursa, taraftarlara homojen bir şekilde bölünürse zaten bu kadar fazla da şey olmaz. Şu an T F F sürekli Galatasaray'ı memnun edeyim, Fenerbahçe'yi memnun edeyim, biraz da Beşiktaş'ı memnun edeyim, ay birazcık da Trabzon'u memnun edeyim ama en çok Fenerbahçe ile Galatasaray'ı memnun edeyim. Neden? Çünkü lig bir şekilde sonuna kadar, son haftaya kadar gitsin. Bir onu memnun edeyim, bir onu memnun edeyim, bir onu memnun edeyim, bir onu memnun edeyim. Yani iki takımın da maçlarında saçma sapan hatalar görüyoruz sürekli. Bak yöneticiler taraftarların yansıması. Taraftar gaza getiriyor, yönetici onu yapıyor. Taraftar böyle yap diyor, abi hocam sapla diyor. Niye admin paylaş? Bak bugün eminim ben Beşiktaş yönetimine baskı olmuştur. Biz niye paylaşım yapmıyoruz diye Beşiktaş'tan paylaşım geliyor. Ne alaka abi? Bak taraftar bunu yap. Siz yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Aa admin sapla o maçta şöyle bir şey oldu. O admin sapla. Acun şu açıklama yap. İşte neydi Galatasaray'daki Metin Öztürk açıklama yap. Hani sürekli bir admin sapla admin sapla oluyor. Bir maç oynanıyor. Maç bitiyor. Herkes vedalaşıyor. Futbolcular helalleşiyor. Hiçbir sorun kalmadan ayrılıyorlar sahadan. Sonra başlıyor sosyal medya savaşları. Acun Ilıcalı her maçtan sonra açıklama yapıyor. Metin Öztürk, işte kim vardı başka Galatasaray'da diğer adamı hatırlayamadım. Sürekli sürekli açıklama yapıyorlar.
Bir ara Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta sezon başında iyi giderken Beşiktaş yöneticileri Feyyaz Uçar sürekli açıklama yapıyor. Yani ne alaka, ne, ne var? Maçta sen çok kötü oynuyorsun. Ondan sonra gidiyorsun hakem böyle yaptı, hakem şöyle yaptı. Ya bir kere önce topunu oyna. Önce futbol oyna. Önce sahada kazanabiliyor musun? Bak diyor sanki masa başında bu şey yapıldı. Ondan sonra açıklamanı yaparsın. Aynısı Adana Demirspor için de geçerli. Önce sen sahada topunu oyna. Ben zaten ligden düştüm ki diye çekilme. Oyna maçını. Ondan sonra bakarsın. Gerekli açıklamaları yaparsın. Maçtan sonra zehir zemberek konuşursun gerekirse. Ki bence yanlış. Konuşulmayacak abi. Hiçbir takım konuşmayacak. Böyle oldukça işte ilkokul, anaokulu sınıfı gibiyiz yani. Bak pandemiden beri özellikle dikkat et. Kimsenin kimseyi dinlemeye tahammülü kalmadı. O kadar uzaklaştırıldık ki birbirimizden. Bu işte virüsten sonra. Ya arkadaşını bile dinlerken bazen sıkılır hale geldik. Ve çok sevdiğin arkadaşını dinlerken bile sıkılıyor olduk. Belki beni dinlerken de sıkılıyorsunuz. Anlıyorum. Çünkü şeyimiz kalmadı. E, tahammülümüz kalmadı artık bazı şeylere. Ve bu ülkenin genel bir sosyolojik sorunu. Bunun sebebini de artık başka yerde aramak gerekiyor diye düşünüyorum. Her şey aslında futbolcuların suçu her zaman yere atlıyor. Bak bu ayrı bir konu. Bu taraftarlar bunu istediği için oluyor. Taraftarın senin oyuncunun yere atlamasından keyif aldığı zaman sıkıntı. Ya siz, ben bak şunu söyleyeyim. Kaç kere tuttuğum takımın maçına gittim. Ve ne zaman takım çok kötü oynuyor. Benim gibi bir taraftar profili olmadığını biliyorum. Çok az olduğunu biliyorum. Benim takımım ne zaman kötü oynayarak kazandı ben mutlu gitmedim o gün eve. Ya ben o gün maça gidiyorsam ben bir maç futbol izlemeye gidiyorum. Ben dakika başı yerde yatan adamları görmek istemiyorum. Ben dakika başı e, hakemle didişen, hakeme itiraz peşinde koşturan adamları görmek istemiyorum. Tribünlere şov yapacağım diye e, tribünlerin gazını alacak, hareket yapacak futbolcuları görmek istemiyorum. Kendi oyuncumun e, kendini bile bile yere atarak faul aldığı pozisyonları görmek istemiyorum. Ve bu, bu sadece bu sebepten dolayı sevmediğim birçok futbolcu var Türk futbolunda. Türk milli takımını temsil etmiş. Ve nefret ediyorum bu işten. Futbol izleyemiyoruz. Ben açıyorum bir Süper Lig maçı. İğrenç yani. İğrenç. yirmi dakika izliyorum, canım sıkılıyor. Hiçbiriniz telefona bakmadan izlemiyor. Çoğunuz zaten Twitter'dan kesit izleyip görüyorsunuz maçları. O yüzden e, ilk olarak biz kendi takımlarımızdaki kendi oyuncularımızın böyle yaptığı zaman ıslıklamamız lazım ama bu kültür yok. Bu kültür niye yok? Çünkü biz zaten kendi insanımıza bile güvenmiyoruz ki. Biz sokakta, trafikte birbirimizin önüne geçmeye çalışan insanlarız. Biz şeye gittiğim, bugün yaşadım daha demin ya, Migros'tayım. Reklam oldu. Reklam değildir. Ee, bir <laughs> şey süpermarketteyim diye. Çok basit ya. Bir kasanın arkasında sırada bekliyoruz. Diğer kasada bir anda sıradan alabilirim deyip kasa açılıyor. Ben sırada ikinci adamım. Benim arkamda dördüncü adam o kasaya koşuyor direkt. Ve önümüze geçmiş oluyor. Böyle bir ülkeyiz biz zaten. Bu olduk. Bunun sebebi de çok belli. Bizim ülkemizde çünkü böyle yürüyor. Yani böyle olduğun zaman bir yere gelebiliyorsun. Sen birinin hakkına girdiğin zaman başarılı oluyorsun. Hani o kadar Müslümanız, o kadar şeyiz ya e, aslında. İyi insanlarız ya biz. Çok işte misafirperveriz ya, Türküz ya işte. Bu yok ki bizde. Mehmet Demirkol'a bağladım şu anda ama bu yok zaten bizde. Biz şu an bahsettiğimiz kadar bir şey değiliz. İyi bir insan değiliz yani. Acaba karşımdaki diğer, hani o da insan ya, acaba o nasıl hissediyoruz düşünmüyoruz. Bu yüzden böyleyiz. O yüzden de takımımızı zaten kendi oyuncumuzu yuhlamadığımız için böyle şeyler olmaya devam ediyor.